Merhabalar arkadaşlar, Bisiklet İkili kanalına hoş geldiniz. Ben Efe. Bugün size e, bu bisikleti tanıtacağım. Karşınızda görmüş olduğunuz bisiklet Salcano'nun N G beş yüz elli beş modeli.
Kayıt.
Arkadaşlar lastiklerden başlıyoruz. Lastiklerimiz Salcano logolu Racing X M iki nokta yirmi. Arkadaşlar burada iki nokta yirmi yazıyor. Bunun anlamını söyleyeyim size. Şuradaki kalınlık inçi arkadaşlar. Bunun inç olarak hesabıdır. Bu iki nokta yirmi. Arka lastik de aynı arkadaşlar. Jantlarımız Salcano X Pro e, jant.
Devam, devam, devam.
Ee, isterseniz şimdi e, yükselme birazcık daha e, nereye gelelim? Kadroya gelelim arkadaşlar. E, alüminyum kadro arkadaşlar bu. E, bunların karbonu olanları var. Onlar biraz daha pahalı oluyor. Bir de demir olanları var. E, ben alüminyum tercih ettim. Ya alüminyum hem paslanma sıkıntısı falan da yok. Bu yönüyle iyi alüminyum. Karbonlar biraz daha pahalı olduğu için ben alüminyum tercih ettim. Şimdi nereye? Amortisöre geçelim arkadaşlar. Amortisörümüz Zoom'un Salcano logolu üç yüz seksen altı modeli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi amortisörü bir oynatalım. Gerçekten çok oynak bir amortisörü var. Gerçekten arkadaşlar. Arkadaşlar e, gidon boğazımız falan, gidon her şey alüminyum. Burada Salcano yazıyor. Ee, tabii eğer Salcano bisikletin alırsanız arkadaşlar, Salcano bisiklet alırsanız Salcano'nun size hediyesi bu zil. Gerçekten çok güzel bir zil. Arkadaşlar e, viteslerimiz yirmi dört vites. E, gördüğünüz gibi burada sekiz tane, burada da üç tane var. Hmm, frenlerimiz yine Shimano. Shimano'nun arkadaşlar hidrolik freni. Çekelim burayı da. Gördüğünüz gibi Shimano. Diski gösterelim. Disk. Ee, şimdi nereye geçelim? Arkadaşlar selemize geçiyoruz. Selemiz e, Salcano logolu jel takviyeli sele. Gerçekten rahat. Hiç değiştirmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Orijinal selesi olduğu için. Şimdi gelelim arkaya arkadaşlar. Arkada da gördüğünüz gibi hidrolik frenli bir e, hidrolik fren var. Yine Shimano olmak üzere.
Bu tarafa gelelim. Lütfen. Ee, arka aktarıcımız arkadaşlar. Burada Tourney T X yazıyor. Burada bu da Shimano. Shimano Tourney. Bunun modeli arkadaşlar T X sekiz yüz. Bazı bisikletlerde. İsterseniz bir gelin. O arka aktarıcının şimdi size başka bir modelini göstereceğim. Gelin lütfen. Bakın arkadaşlar, burada da gördüğünüz gibi bir tane Shimano Tourney. Burada da yine T X yazıyor. Ama bunların arkadaşlar modelleri farklı. Bunun da T X otuz beş. Buradaki Salcano N G beş yüz elli beşin arka aktarıcısının modeli ise T X sekiz yüz arkadaşlar. Başka neresi kaldı? Arkadaşlar şunu göstermeyi unuttum. Hmm, bir dakika. Lütfen. Ee, şöyle bir ayaklığı kapatalım. Ayaklıktan bu arada çok memnunum.
Gölgeye alalım bence isterseniz Efe Bey. Gölgeye.
Aynen.
Bu da Salcano Efes. İlerleyen videolarda göreceksiniz.
Evet, şimdi Salcano N G beş yüz elli beşi tanıttık arkadaşlar.
Evet.
Ee, bu arada şunu da göstermedim. Hemen göstereyim arkadaşlar. Crank takımımız, ya ay, pardon ayna kolumuz arkadaşlar. Shimano yine. Çok memnunum arkadaşlar. Buna arkadaşlar çok dikkat ediyoruz. Ee, Shimano marka olmasına bu ön vitesin, arka vitesin, bu ayna kol hepsi Shimano arkadaşlar. Bunların hepsi zincir, hepsi falan orantılı arkadaşlar. Bunların Shimano olmasına dikkat ediyoruz.
Özellikle şurayı bozmayın. Dişlileri. Ben bozdum.
Aynen arkadaşlar, şu e, çarkların şu koruması galiba. Bu arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bisiklette yok arkadaşlar.
Benimki kırıldı.
Evet. Arkadaşımki kırıldı. Burada bir suluk yerimiz var.
Onu sen taktırdın.
Aynen. Bunu arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Açıyoruz bunu buradan. Dişlerimizi takıyoruz. Sonra böyle işte böyle yapıyoruz arkadaşlar. İsterseniz bunu hiç bisikletten inmeden de alıp su içip takabilirsiniz arkadaşlar bisikleti. Burada gördüğünüz gibi bir kilidimiz var. Burada ya e, sudan, çamurdan, bilmem neden paslanmasın diye bu zımbırtı konulmuş. Bu arkadaşlar zımbırtı ne diye soracaksınız. Bazı arkadaş bilenler bilir. Şuraya bir tane zımbırtı takılıyor. Bunu arkasına bağlıyorsunuz. Ama ben takmadım. Niye takmadım arkadaşlar? Benim hani Bu yirmi altı jant bisiklete hani şöyle biniyorum. Gördüğünüz gibi seleye oturamıyorum arkadaşlar. Boyuma yine büyük geldiği için hani seleye otursam buraya e, yani seleyi çok fazla yükseltemiyorum. Seleyi çok fazla yükseltemediğimden buraya takamıyorum. Ha şimdi takabilirim. Takarsam ama lastiğe değeceği için takamıyorum arkadaşlar. Bunun zımbırtısını tabii o İstanbul'da. Şu an biz adadayız.
Kayıt.
Evet arkadaşlar, e, bugün Salcano N G beş yüz elli beş modelini tanıttık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Like atıp yorum atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar e, kameramanımızı da tanıtacağım. O da Ömer Çimenli. Arkadaşlar bugün Salcano N G beş yüz elli beşi tanıttık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar like, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.